Whoa, Black Betty, bam-ba-lam. Whoa, Black Betty, bam-ba-lam. Black Betty had a child, bam-ba-lam. The damn thing gone wild, bam-ba-lam, she said. I'm worrying out of mind, bam-ba-lam. The damn thing gone blind, bam-ba-lam, I said. Oh, Black Betty, bam-ba-lam. Whoa, Black Betty, bam-ba-lam. Oh, Black Betty, bam-ba-lam. Whoa black betty bam lam she really gets me high bam lam you know that's no lie bam lam she's so rock steady bam lam and she's always ready bam-ba-lam whoa black betty bam lam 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 she's from birmingham bam lam way down in alabama bam lam well She's shaken that thing, bam ba lam, boy. She makes me sing, bam ba lam, whoa, Black Betty, bam ba lam, whoa, Black Betty, bam ba lam. Why, Karabetti, bam ba why. Kara Betty, Bam Balam, Black Betty'nin bir çocuğu oldu. Bam Balam, lanet şey çılgına döndü. Bam Balam, aklımı kaçırıyorum, dedi. Bam Balam, lanet şey kör oldu. Bam Balam, ah! Kara beti dedim, bam balam, vay. Kara beti, bam balam, ah, kara beti, bam balam, vay. Karabeti, bambalam, balam beni gerçekten mutlu ediyor bam balam bunun yalan olmadığını biliyorsun bam balam o çok sağlam bam balam ve o her zaman hazır bam balam vay kara bitti, bam balam, vay, kara beti, bam balam, vay, kara beti, bam balam, vay, kara beti, bam balam, o, Birmingham'dan, bam balam, Alabama'da, çok aşağılarda, bam balam, şey. O şeyi sallıyor, bam balam oğlum, bana şarkı söyletiyor, bam balam, vay kara beti, bam balam, vay kara beti, bam balam.